Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilek reçelini paylaşacağız. Tam da şu an mevsimi Ağustos'un 7'si bugün. Çilek reçelimizi nasıl yapıyoruz? Çileklerimizi güzelce yıkıyoruz. Saplarını şu şekilde kesiyoruz. Sap kısmından biraz alttan keseceğiz ki sertlik olmasın arkadaşlar reçelin içerisinde. Çileklerimizi güzelce yıkadıktan sonra süzgüye alıyoruz ve sonrasında şekerimi ilave edeceğim. Burada ayıklanmış 1,5 kilo çileğim var benim. Ve yıkadıktan sonra tenceremize alıyoruz. Kaynatacağımız tencereye şu şekilde 1,5 kilo çileğim var benim burada. 1,5 kilo şeker ilave edeceğim şu şekilde. Ve bunu bir gece bekleteceğiz. Yani yarın yine aynı saatte ocağa alacağız ve kaynatmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, çileğimiz şekerle birlikte bir gün boyunca bekledi. Yani 24 saat kadar bekledi. Şimdi bunu altını yakıyoruz arkadaşlar. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadığında altını kısıyoruz. Yaklaşık 45-50 dakika kadar kaynatıyoruz ve limonunu en son sıkacağız. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Şimdi üzerindeki köpüğü komple alalım. Yavaş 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 kayn. Şimdi kontrol ediyoruz. Evet. Şimdi limonunu sıkalım. 40 dakikadır kaynıyor. Böyle yarımdan daha az bir limon, yani çeyrek limonu sıkıyoruz. Bir 5 dakika daha kaynamaya bırakıyoruz. Evet, reçelimiz hazır. Yaklaşık 55 dakika kadar kaynadı. 40 dakika çileği kaynattık şekerle birlikte. Şeker erimişti zaten içinde. Son 15 dakika kala birkaç damla limon damlattık. Çeyrek limon gibi düşünün bunu. Ve şimdi hazır. Kavanozlara koyacağız. Fakat bir 10 dakika ben dinlendireceğim. Altını kapatıyorum. Evet, şimdi kavanozumuzu alıyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı da şu an sıcak olduğu için çok belli olmuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde ters kapattım. Her birisini sıcak bir şekilde. Benim malzememden 1,5 kilo çilekten 4 adet küçük kavanoz, bir de yarım kiloluk kavanoz reçel çıktı. Evet arkadaşlar, reçelimiz hazır. Herkese afiyet şifa olsun inşallah. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.